Merhabalar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni kıyafetlerim, Elsa'larım, Anna'larım ve onların şahane kıyafetleri ve çok sayıda Polly Pocket Barbie giydireceğiz. Evet, bakalım. İlk olarak kimle başlayalım? Shani ile başlıyoruz. Shani gözlük takmış ve saçlarını küt yaptırmış. Şu şekilde yana doğru bırakmış. Şuraları da ördürmüş. O zaman Shani çok şık bir yere gitmiyor demektir bu. O zaman Shani'ye böyle bir pantolon giydirebiliriz. Bu arada bunlar pembe bacaklı Polly Pocket'lar, yeni çıkanlar. Eskileri normal ten rengi bebeklerdi arkadaşlar. Şöyle uzun bir pantolon giydirelim bakalım Shani'ye. Üst tarafına da uzun kollu yeşil giydirelim. Shani üşümesin. Evet. Shani'yi kışlık giydirmek istedim arkadaşlar. Bakın gözlüğüyle pantolonu bence oldukça uyumlu oldu.
Bence çok güzel olmuş.
Tamam, o zaman Shani'den Elsa'ya geçelim bakalım. Gel bakalım Elsa. Böyle Elsa'yı da arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil ayaklı yapmışlar. Yeşil bacaklı. Kıyafetini de yeşil yapmışlar. Şu şekilde çiçekli, çok çok güzel kıyafeti. Hep biliyorsunuz Elsa'yı böyle mavi giydirip mavi satıyorlar. Bu sefer böyle farklı bir Elsa gördüm ve hemen size göstermek için aldım arkadaşlar. Evet, yeşil üstünü de taktık. Şimdi bir de tişörtünü giydirelim Elsa'nın. Bakalım Elsa'mız nasıl oluyor? Evet, Elsa'nın üst tarafı çok küçücük böyle tişört şeklinde yapılmış arkadaşlar. Evet, Elsa'mız evet işte bu şekilde.
Bence çok efsane oldu.
Ve şurada bir tane toka var. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk bırakmışlar toka takmak için. Oraya da yine çiçekler pembe pembe. Saçına da pembe bir toka takalım bakalım. Evet, bence çok güzel oldu. Evet, şimdi üçüncü bebeğimize geçelim. Üçüncü bebeğimiz gördüğünüz gibi bizim Polly. Saçlarını iki taraftan güzelce örmüş. Yine böyle çok şık bir yere gideceğini düşünmüyorum. Bacakları da pembe. Ona diyorum ki şöyle pembe bir şort giydirelim. Üzerine de beyazlı pembeli giydirelim. Bakalım Polly nasıl olacak? Evet, kızların hepsi birbirinden güzel. Kıyafetler de hepsi şahane kıyafetler. O yüzden çok güzel olacaklarına eminim. Evet, bu Polly'yi de giydirelim. Saçını şöyle alalım Polly'nin. Ve işte arkadaşlar Polly'miz de hazır. Evet, bence Polly de çok tatlı oldu. Şimdi bakalım sıradaki bebeğimiz kimmiş?
Bence de güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki bebeğimiz Anna. Anna'ya siyah ayakkabı giydirmişler. Farklı görünen bir Anna. Bu seferki Elsa ile Anna'lar daha farklı şekilde kıyafetlendirilmiş. Anna'nın kıyafeti de çok çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde yeşilin üzerine Böyle desenler verilmiş. Önce alt tarafı giydiriyoruz. Sonra beline bu kuşağını saralım ve sardık. Üzerini de arkadaşlar böyle siyah ve kollarını da yeşil yapmışlar Anna'nın üst tarafının. Evet, hemen onu da takalım. Evet ve Anna'mız da gördüğünüz gibi şahane oldu. Anna'nın yine saçında aynı Elsa gibi arkadaşlar şurada bir boşluk bırakmışlar. Ona da taç koymuşlar. Hemen Anna'nın tacını takalım bakalım. Ve şimdi Anna'yı öyle inceleyelim. Oo, Anna çok çok tatlı oldu. Evet, bayıldım bu seferki Elsa ile Anna'ya. Şimdi diğer bebeğimize geçelim. Burada yine Shani'lerden bir bebeğimiz var. Shani'nin saçları açık, gayet salaş. Ya istediğimiz her şeyi giydirebiliriz. Şurada mor pantolon, lila ve beyaz şunları da giydirebiliriz. Şöyle istersek etek de var arkadaşlar. Tamam, şöyle giydirelim. Turuncu etekli. Üzerine de böyle giydirelim. O zaman önce üst tarafını giydirelim. Evet, bebekler yeni olunca giydirmesi de oldukça kolay oluyor. Ama bebekler eski olunca arkadaşlar kıyafetlerde kaymıyorlar. Evet, üst tarafını mavi giydirdim. Ben mavi ile turuncunun uyumunu çok beğeniyorum. O yüzden eteği de turuncu giydirmek istiyorum. Bence çok güzel oldu. Eteği de gördüğünüz gibi cepli bir etek arkadaşlar. Evet, 5 tane bebeğimizi giydirdik. Şimdi sırada kim varmış bakalım? Chrissy var. Evet, Chrissy'nin de saçları açık bırakmış. Bence Chrissy'ye elbise giydirelim mi? Bir farklılık olsun. Hiçbirine elbise giydirmedik. Şu elbise gayet gündelik kırmızı bir elbise. Pembe gibi daha doğrusu. Bu elbiseyi de Chrissy'ye giydirelim bakalım. Evet. Ve Chrissy de hazır arkadaşlar. Oo, siyah saçlarına çok çok yakıştı bence bu elbise. Şimdi sırada kim var? Layla var. Ve Layla saçlarını topuz yapmış. Evet, ilk defa daha böyle ciddi bir ortama gidecek gibi saç yapan kişi burada Layla arkadaşlar. Layla'ya burada en resmi kıyafet olarak bakalım ne kaldı? Şu turuncu elbise var. Nasıl olur sizce? Turuncu elbiseyi giydirelim mi? Evet, hemen deneyelim bakalım. Layla'nın saçlarıyla beraber hem bence saçının rengiyle de çok uyumlu olur. Bakalım. Hani saçları da turuncumsu ya, kahverengimsi olduğu için. Bence Layla'ya çok güzel oldu bu kıyafet.
Evet, bakalım şimdi kimi giydirsek? Burada bir Polly daha var arkadaşlar. Polly saçlarını iki tane yukarıdan topuz yapmış. Yani istediğimiz her şeyi giydirebiliriz bu durumda Polly'ye. Ben Polly'ye bir etek ve tişört giydirmek istiyorum. Şurada yeşil bir eteğimiz var. Çok tatlı bir etek. Hemen onu giydirelim Polly'ye. Evet, gördüğünüz gibi şöyle çevirelim. Üst tarafına da Polly'nin hemen bunu giydirelim arkadaşlar. Evet, Polly'nin de üstünü de giydirdim.
Bence arkadaşlar çok güzel olmuş.
Baksana burada yeşil var ve tişörtünde de yeşil var.
Evet.
Çok güzel olmadı mı?
Evet.
Evet, kızım ben ne giydirsem çok beğeniyor. <laughs> Kızıma teşekkür ediyorum o yüzden. İnşallah siz de kombinlerimi beğeniyorsunuzdur. Artık bir beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdi burada bir tane de Barbie bebek gibi bir bebeğimiz var. O da böyle ince uzun bir kız. Onun üst tarafına şöyle pembe giydireceğiz arkadaşlar. Ama bunun kolu şöyle döndüğü için giydirmesi biraz zor. Evet arkadaşlar, üst tarafını giydirdim. Gördüğünüz gibi böyle kravat deseni verilmiş bir tişörtü var. Altına da şu yeşili giydireceğiz arkadaşlar. Bunun da ayakkabıları topuklu olduğu için arkadan topuğunu kurtardım. Ve giydirelim bakalım. Oldukça zor bir bebek bunu giydirmekte. Ya da ben bu bebek giydirme işlerini başaramıyorum. Hemen giydireyim. Evet, eteğini biraz daha şöyle yukarı itebilirsek tamamdır. Ve evet, Barbie'yi de giydirdik. Çok güzel oldu. Bu kız da uzun uzun bir kız, evet. Son bebeğimizde sıra arkadaşlar. Son bebeğimiz de Layla. Layla da saçlarını toplamış.
Bence çok güzel olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim hepsine çok güzel dediğin için. Evet, ona da gayet spor giydireceğim. Şöyle bir kapri pantolon var. O kapri pantolonu giydirelim. Hadi artık geçer misin lütfen? Evet. Üzerine de arkadaşlar beyaz sade bir tişört var. Ama bazen sade ile sade giymek çok çok şık bir görüntü ortaya çıkarıyor. Ben çok seviyorum mesela. O yüzden bakalım. Evet ve bu şekil kombinimizi de Layla'ya yaptık. Evet, şurada bir şeyi unutmuşuz arkadaşlar. Bu kimin parçası? Yeşil olan tabii ki de Elsa'nın parçası. Elsa'nın arkasından bu şekilde onu da taktık. Şimdi bir göz atalım bakalım bebeklerimize ne giydirdik. Evet, bu Chanel'in kombini oldu. Bu Elsa.
Polly'nin kombini, Anna'nın kombini, Layla'nın kombini, Chrissy'nin kombini, yine Layla'nın kombini, Barbie'nin kombini, Polly'nin kombini ve yine Layla bebeğin kombini. Vallahi kızlar bence hepsi birbirinden şahane oldu.
Bence hepsi çok güzel.
Bence de hepsine 10 puan veriyorum ve videomun sonuna artık geliyorum. Arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayan varsa aranızda kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kombinlerimi beğendiyseniz de artık bir beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.